Hı. Kıyamam ben sana, gönlümün sultanı. Ay, astım olmuş bu. Nasıl çorba, güzel mi?
Çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şşş. Lan. Bana yok mu oğlum?
Babama yok mu Osman?
Var. Babana da var. Babana da var. Hemen getireyim.
Sağ ol. Lan. Şş, tuz yok mu oğlum?
Tuz.
He.
Var. Tuz da var.
Lan oğlum boca ettin lan. Şşş.
Ne? Ne bileyim ben.
Ya at şunu ya. Oğlum ekmek yok lan. Şşş. Şunu bir doğra lan. Doğra doğra. Heh.
Doğruyum.
Heh. Heh. Tamam tamam lan tamam. Heh. <laughs>
İyi. Ah!
Osman?
Efendim karıcığım.
Mutfağı dağıtmıyorsun değil mi? Osman.
Yok yok. Her şey derli toplu, çok güzel, çiçek gibi yani bir görsen. Ya, tuvalete bile gidemedim ya.
Yavaş oğlum yavaş lan.
Huzur yok bana ya. Baba.
Ne var Osman ne var ya? Bir huzur ver ya.
E ben de var da huzur sana vereceğim ya.
Ne diyorsun orada sen ya?
Altıma işleyeceğim diyorum babacığım, biraz çıkarsan müsaadenle.
Çıkamam ben çıkamam. İşim uzun benim ya. Bekleme yapma Osman. Bekleme yapma. Hadi.
Ne yapayım, nereye işeyim? Bahçeye mi işeyim baba?
Lan. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Osman!
Bir susmadı ya. Bir susmadı ya. Duymuyorum lan. Sağır oldum ben, duymuyorum. Hadi bakalım.
Osman!
Efendim babacığım.
Lan oğlum öldük açlıktan lan, öldük lan. Bir işi beceremedin. Nerede çorbalar?
A- hazır babacığım, hemen geliyor. Zıkkımın kökünü iç. Zıkkımın kökünü iç. Tamam lan. Görürsün sen. Al lan al. Al sana. Ulan böyle akmayacak bu. Buyur babacığım. Sıcak sıcak. Afiyetle iç.
Heh. Ee, sağ olasın. Yarın iki nerede?
O da hemen geliyor.
Heh, hadi. Aa, aa, bu ne lan?
Ne oldu babacığım?
Aa, lan oğlum batmışsın lan karabiber içine.
Ee, ben hani şifa olsun diyerekten, sıcak karabiber iyi gelir diyerekten.
Osman ne yaptın ya?
Lan başlayacağım senin yaptığın işe lan. Su ver lan, yanıyorum.
Su, hemen vereyim su.
Ekmek, ekmek ye.
Heh. Ama yavaş ya. Oho, hep döktün ya suları.
Bu ne lan?
Osman, bir yerleri silsene leke olmadan.
E, sileyim tabii yerleri sileyim ben hemen.
Ne olur hadi.
Anam anam. Yaktı lan beni. Anam içim yanıyor lan.
Ekmek ye.
Lan.
Ama.
Alo Nursin anne.
Anam!
İyiyiz iyiyiz, çok iyiyiz biz. Osman da iyi.
Ee, çok iyi Osman, çok iyi.
Dinleniyor da yanımda.
Sevmesi güzel de bakması zor. Canımızı çıkarıyor vallahi.
İyiyiz biz de, evet. Tamam. Çok öpüyorum. Çok selam söyle Melek ablaya da. Tamam. Görüşürüz. Bay bay.
Anam! Garip anam. Gel de şu oğlunun çektiklerini bir gör.
Lan bir sus lan. Lan senin sesinle televizyonu duyamıyorum senden sebep ya.
Niye bağırıyorsun ki bana baba?
Sus lan. Sen halını silmeye devam et hadi.
Hepinde halı. Hep fırındaki oldum. İlk günden içine ettiniz halının ya. Bıktım ya. Bu biter, babası başlar. Babası biter, çorbası bitmez. Bulaşık...